Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane altcoin'den bahsedeceğim. Yüksek risk, yüksek getiri seven arkadaşlarımız için. Tabii ki videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yorumlarda siz kendi altcoin sepetinizi de yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Neden? Biz de oradaki altcoin'leri ne yapabiliriz? Takip listemize alabiliriz, araştırabiliriz. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada anlatacağım ürünler gerçekten yüksek riskli ürünler. Ancak benim orta ve uzun vadede on katlık, yirmi katlık getiri sunabileceğini düşündüğüm, e, ürünler diyebiliriz. Aslında altcoin'ler diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Blur. Blur ne diyecek olursanız aslında N F T market diyebiliriz. Piyasaya yeni çıktı. Daha önce bilen arkadaşlar için ya da bilmeyenler için de söyleyelim. OpenSea vardı. OpenSea üzerinden ne yapıyorsunuz? Burada kendi N F T'lerinizi satışa çıkarabiliyorsunuz. Aslında buradaki her N F T'nin arkasında ya bir takım var ya bir kişi var. Yani kendi N F T'nizi oluşturarak buralarda alsat yapabiliyorsunuz. Ancak OpenSea'de ücretler var. Yani siz kendi ürününüzü alıp sattığınız zaman orada bir komisyon kesiliyor. Burada Blur kendi N F T marketinde diyor ki ben sizlerden, e, böyle alsat yaptığınız zaman para kesmeyeceğim diyor. Kendiniz ne yapabilirsiniz diyor. Sıfır komisyonla buralarda işlem yapabilirsiniz diyor. Sadece bu da değil. Bakın kendisi yeni çıkmasına rağmen, yani yeni bir market olmasına rağmen hacim olarak OpenSea'yı geçmiş durumda. İlk piyasada OpenSea olmasına rağmen biraz aşağıya gelip baktığınız zaman burada bakın pazar yeri ücretleri yüzde sıfır. Yani demin de ifade ettiğim gibi kesinlikle sizden bir komisyon almıyorlar ve işlem hacmine gelip baktığınız zaman yeni bir market olmasına rağmen yedi nokta dört milyar dolarlık bir piyasa hacmine sahip. Aynı zamanda üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş bine yakında bir kullanıcı sayısında artış olduğunu görüyoruz. Burada önemli kısımlardan bir tanesi, yani OpenSea'yı geçmesinin en büyük nedenlerden bir tanesi Blur arkadaşlar. Siz burada Blur'da kullanıcıysanız, yani bu marketi kullanıyorsanız burada airdroplar yapıyor. Yani sizlere Blur tokenlarını ne yapıyor? Dağıtıyor. Bu da ister istemez diğer rakiplerine göre biraz daha önde olmasını sağlıyor. En büyük kısımlardan, artılardan bir tanesi aslında bu diyebiliriz. Peki biz, e, neyi söylüyoruz? Burada amacımız ne? Biz arkadaşlar Blur token'a bakacağız. Yani ben Blur token'ın N F T piyasasında artmasıyla beraber biliyorsunuz Bitcoin ve Ethereum'da son zamanlarda çok güzel yükselişler yaşandı. Bu da N F T piyasasını aslında canlandırdı. Önemli kısımlardan bir tanesi de şu. Buradaki canlanmayla beraber bu marketlerde işlem hacmi de artmaya başladı. Biz de Blur marketinin, yani bu marketin ne yapacağız? Token'ını inceleyeceğiz ve gerçekten dediğim gibi orta ve uzun vadede benim, e, güzel fiyat hareketleri görebileceğini düşündüğümüz ilk token'ımız, ilk altcoin'imiz diyebiliriz. Teknik anlamda biraz inceleyecek olursak bakın market cap'i gerçekten çok uygun durumda. Yani sekiz yüz kırk yedi milyonluk bir market cap'i var. Kendisi seksen sekizinci sırada. Ortalama ben Blur'da beş dolara yakın bir hedef fiyat diyorum. Bu da Gerçekten Blur için aslında uygun hedeflerden bir tanesi. Market cap'inin de oraya kadar yükselebileceğinden eminim. Ancak yine her zaman neyi söylüyoruz? Buradaki ürünlerin yüksek riskli ürünler olduğunu lütfen unutmayalım. Sizleri üzmeyecek miktarlarda denemeler yaparsanız da seviniriz. yirmi dört saatlik hacmine gelip baktığınız zaman üç yüz on iki milyon, hatta üç yüz on üç milyon dolarlık bir market e, hacmi var. Yani yirmi dört saatlik market hacmi var. Kendisinin market cap'i sekiz yüz kırk yedi milyon olmasına rağmen bir günlük market hacmine baktığınız zaman neredeyse e, yarısına yakın bir market hacmi olmuş bir gün içerisinde. Bu da bizim için gayet güzel durumlardan bir tanesi. Blur'un aktif bir şekilde alınıp satıldığını bizlere gösteriyor. Özellikle de ne diyoruz? Hani bu marketin kullanıldığını da unutmamakta fayda var. Hani marketteki hacim artışı ne yapıyor? O marketin token'ına da yansıyor. Max supply'si ve total supply'sine gelip baktığımız zaman üç milyar ve şu an dolaşımdaki supply bir nokta iki milyarlık bir supply'ye sahip. Bunun token ekonomisine gelip baktığımız zaman yüzde yirmi sekizi takıma verilmiş, yüzde bir nokta ikisi geliştiricilere verilmiş ve diğerleri de bakın yüzde elli biri de community dedi. İşte o airdroplara ayrılmış. Burada Blur'un en önemli kısımlardan bir tanesi de buradaki e, pay oranı. Çünkü diğer kullanıcılara, kendi marketlerinin kullanıcılara ne yapıyor? Hızlı bir şekilde airdrop dağıtarak Blur token'dan faydalanmasını sağlıyor. Siz bu marketi kullanıyorsanız bedavadan Blur token'ı sahibi de oluyorsunuz. Kendisini bu konuda e, çok ileri atan bir durum diyebiliriz. T V L ve market cap'ine gelip bakacak olursak DefiLlama sitesi üzerinden T V L bizler için özellikle bu tarz ürünlerde çok önemli. Neden? T V L'nin yüksek olması o ürüne olan güveni bizlere yansıtıyor. Burada gelip baktığımız zaman Blur'un token launch'ından sonra özellikle şurada yani Bitcoin'e düşüşüyle beraber aslında bir düşüş yaşanmış, ancak hızlı bir şekilde kendisini gördüğünüz gibi toplamayı başarmış. Bu da bizler için gayet iyi. T V L oranını kapatıp market cap'ine gelecek olursak market cap'inde uzun süredir bir durgunluk var ve o durgunluğun ardından çok hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Bu da dediğim gibi Bitcoin'in, yani marketin aslında yükselmesiyle beraber N F T piyasasında canlanmasıyla oluştu diyebiliriz. O piyasanın canlanması bu tarz tokenları da ne yaptı? Yükseltmeye başladı. Bizler için önemli kısımlardan bir tanesi tabii ki market cap'inin hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde yükselmesi. Benim ilk ürünüm orta ve uzun vadede güzel kazançlar getirebileceğini düşündüğüm altcoin'im Blur. Benim kendi sepetimde var mı? Var arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ben altcoin sepetimde özellikle beğendiğim ürünleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak ne dedik? Bunlar riskli ürünler. Kendimizi üzmeyecek şekillerde ufak tefek yatırımlarda bulunuyoruz. Blur'u siz kendiniz de yakından takip edebilirsiniz. Benim gerçekten beğendiğim ve güzel kazançlar getirebileceğini düşündüğüm, boğa piyasası hiç görmemiş kaliteli ürünlerden, kendi sektöründe şu an lider ürünlerden bir tanesi diyorum. İsterseniz gelin hızlı bir şekilde ikinci ürünümüze geçelim.
Bir sonraki altcoin'imize gelecek olursak altcoin'imiz Magic arkadaşlar. Peki Magic ne derseniz Metaverse'deki oyun topluluklarını birbirine bağlayan e, yardımcı program token'ı diyebiliriz. Yani aslında ne yapıyor? Web üç sıfırda olan işte oyunları, oyuncuları, işte meta verilerini, efendime söyleyeyim toplulukları birbirine bağlayan e, ara bir program dediğimiz gibi diyebiliriz. Kendisi Arbitrum üzerinde yer alan merkezi olmayan bir N F T ekosistemine de sahip. Yani hem Arbitrum üzerinde kurulu bir ekosistem, aynı zamanda da bu oyunları birbirine bağlayan yardımcı program tokenlarından bir tanesi ki gerçekten şunu söyleyebilirim, önümüzdeki boğa koşusunda kendisi daha yeni çıkan bir ürün olduğu için çok iyi yerlere gidecektir. Sadece bu da değil, yapmış olduğu iş de farklı bir sektörde, yani hem oyun sektöründe hem metaverse sektöründe aynı zamanda bunları da birbirine bağlayan bir e, program token olduğu için kendisi gibi çok fazla ürün yok ve aynı zamanda da Arbitrum ekosisteminde olduğu için ben bunun önümüzdeki dönemlerde kendisine fiyat anlamında çok güzel yansıyacağını düşünüyorum. Ama yine de bu da riskli ürünlerimizden bir tanesi. Gelip baktığımız zaman market cap'i gerçekten çok uygun durumda. Yani sadece iki yüz doksan dört milyon dolarlık bir market cap'e sahip. yirmi dört saatlik hacmi de seksen dört milyonluk bir orana sahip. Şu an yüz doksanıncı sırada. Ben önümüzdeki dönemlerde Arbitrum'un yükselmesiyle beraber aynı zamanda N F T ve Metaverse e, projelerinin de yükselmesiyle beraber, hacminin artmasıyla beraber Magic'in de iyi yerlere, iyi sıralara gidebileceğini düşünüyorum. Siz de kendiniz yakın takip listenize bu ürünü ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. İsterseniz gelin hep beraber bu tokenların da aynı zamanda bir teknik analizini yorumlayalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Blur'un grafiğine gelip baktığımız zaman gerçekten son zamanlarda güzel yükselen ürünlerimizden bir tanesi. Bakın dipten neredeyse yüzde üç yüz ellilik dolar bazında bir kazanç sağlamış. Bu da mükemmel bir kazanç. Hani iki senedir ayı piyasasında olan bir marketten bahsediyoruz ve içerisinde çok güzel kazanç getirmiş bir ürünü konuşuyoruz. Şu anda ben bunun fiyat anlamında hala uygun olduğunu demin de sizlere söyledim. Gidebilecek çok güzel yolları olan ürünlerden bir tanesi. Şu an sıfır nokta yetmiş bir direncinde, özellikle sert dirençlerden bir tanesi. Kendisini bakın siyah kalın bir çizgiyle gösterdim anlaşılabilmesi için. Buranın atılmasıyla beraber şurada görmüş olduğunuz şu an günlük grafiğe bakıyoruz. Büyük bir arkadaşlar neye sahip? Fincan kulp formasyonuna sahip. Bu formasyonun da baktığımız zaman uzun vadede ya da orta vadede de diyebiliriz, marketin durumuna bağlı olarak değişebilir. Güzel bir kazanç getirebileceğini sizler de görüyorsunuz. Neredeyse ortalama yüzde yetmiş yedilik dolar bazında hala bir potansiyele sahip. Tabii ki şu an sadece teknik analiz yorumladığımız için bunun gerçekleşme ihtimalinin de olmaması gayet doğal olur. Bunu lütfen aklınızda bulundurun. sıfır nokta yetmiş bir üzerinde kaldığı sürece bizler için önemli yerlerden bir tanesi sıfır nokta seksen üç direnci olacak. Buranın altında kapanışlarla beraber sıfır nokta elli yedi ve sırasıyla sıfır nokta kırk dokuzlarda destek seviyelerimiz olarak, olarak çalışacaktır. Bunları yine kendiniz yakın takip seviyesi olarak ne yapabilirsiniz? Belirleyebilirsiniz diyorum. İsterseniz gelin bir de e, Megic'e bakalım. Megic ne durumda? Megic de gerçekten bu son yükselişlerle beraber yatırımcılarına güzel paralar kazandıran ürünlerden bir tanesi oldu. Dolar bazında yüzde iki yüz yirmilik bir getiri sunmuş. Kendisinde de bizim orta ve uzun vadede en azından şimdilik hedeflerimiz bir nokta altmış dokuz dolar seviyesi. bir nokta otuz beş dolara yakın yerden bir red yemiş. Şu an biraz daha konsolide oluyor diyebiliriz. Alt tarafta önemli desteklerden bir tanesi bir nokta sıfır dört dolar seviyeleri. Buranın altında kırmasıyla beraber sıfır nokta seksen dokuz bizler için kritik seviyelerden bir tanesi. Ben e, nasıl bir e, spot alım yapıyorum derseniz, hani buraya gelmesiyle beraber benim alım yerlerim çok daha düşük olduğu için söylüyorum bunu. Buralardan çok çok küçük miktarda bir birinci kademe alım yapabilirim. Buranın da o gelmesiyle ikinci sev- destek seviyesinin de oluşmasıyla yine beni üzmeyecek şekillerde alımlar yapmayı düşünüyorum. Demin Blur için de aynı şeyleri söyleyemedim ama iki ürün için de ben orta ve uzun vadede güzel hedefler bekliyorum ve marketin sert satışlarıyla beraber düzenli olarak alım yaptığım altcoin'lerde, altcoin'lerin iki tanesinden sadece bir grubu diyebiliriz. Alım yaptığım iki tane altcoin diyebiliriz. Sizler de bu ürünleri yakından takip edebilirsiniz. Teknik seviyelerini sizler için anlattım zaten. Yine kendi araştırmanızı, vadenizi ve riskinizi lütfen unutmayın. Çünkü ben her zaman söylüyorum, bu ürünler yüksek riskli ürünler. Bu markette ne olacağını kimse kestiremez. Herkesin kendi riskini, vadesini bilmesi demek, buraya göndermiş olduğunuz paraların e, sizi üzmemesi demek. En azından önümüzdeki dönemlerde Bitcoin'in halvingiyle, faizlerin inmesiyle beraber altcoin'lerde bir rally görürsek bu ürünlerde de yüksek kazançlar görebiliriz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.